Kahramanmaraş'taki depremde enkaz altında kalan ve hayatını kaybeden kızının elini bir an olsun bırakmayan baba, Alman Bild gazetesine konuştu. Çıplak elleriyle toprağa kazdığını ancak kızını kurtaramadığını belirten baba, "Çok dua ettim, maalesef olmadı, kaybettik" ifadelerini kullandı. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde meydana gelen ve 10 ilde yıkıma neden olan 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremden bir gün sonra Fransız haber ajansı AFP'nin servis ettiği ve Türkiye'yi yasa boğan fotoğraftaki baba Alman Bild gazetesine konuştu. Kızının elini bir an bırakmadı. 49 yaşındaki Mesut Hançer, Kahramanmaraş'taki enkaz başında, hayatını kaybeden 15 yaşındaki kızı Irmak'ın elini tutarken görüntülenmişti. Üzerinde turuncu bir ceket, yüzünde tarif edilmez bir acı ile bekleyen babanın fotoğrafı tüm Türkiye'yi derinden etkilemişti. Irmak'ın mezarı önünde konuştu. Alman Bild gazetesinin Kapıçam mezarlığında ulaştığı baba, enkaz altında elini bir an olsun bırakmadığı kızının mezarı önünde konuştu. Deprem olduğu sırada çalıştığını anlatan baba, yer sarsılır sarılmaz ilk iş ailesini aradığını, eşinin, iki kızının ve oğlunun iyi olduğunu öğrendiğini belirtti. O gece büyükannesinde kalmıştı. En küçük kızı Irmak'ın o gece büyükannesinde kaldığını anlatan baba, o gece Irmak'ın kuzenleri gelmişti ve onlarla kalmak için babaannesine gitmişti, dedi. Çıplak ellerimle toprağa kazdım ama çıkaramadım. Annesinin evini arayan ama bir türlü ulaşamayan baba gazeteye, "Allah'ım ne olursun evimiz sağ olsun" diye haykırarak binanın olduğu alana koştuğunu anlattı. Her yerde kızını aradığını ancak bir türlü ulaşamadığını belirten Hançer, "Prensesimi kurtarmak için çıplak ellerimle toprağa kazmaya çalıştım ama çıkaramadım. Çok dua ettim, maalesef olmadı, kaybettik" ifadelerini kullandı. Baba ve kızın mutlu günlerinden kalan bu kare sosyal medyada paylaşıldı.